Bu bir duyuru. Şey yapacağım. Ne zaman geleceğini bilmiyorum. Daha almadık, alacağız. Kart, Brawl Stars kartı alacağız arkadaşlar. Ve bunu gerçek ve gerçekten çekiliş yapacağım. Orada linklere şey koyamamıştım bakın. Ee, neydi ya? Hmm. Şey e-posta falan koyamamıştım. Bunda tek benim kanalıma abone olup ya arkadaşlarım kanallarını açacağım. Onlara abone olup bütün videolarıma benim, onlara değil, onlara sadece abone olup onlara bildirimleri açmayıp benim de açıp benim videolarımı bir sürü hepimizin ben açıklamaya bırakacağım. Ee, like atıp abone oluyorsunuz. Bunların her dediğim e, bütün açıklamaya yazacağım kanallara geçerli ve yorumlara e, yazabilirsiniz. Yorumlar kapalı değilse arkadaşlar e, yorumlara e-posta, e, Gmail, şifre, bir de arkadaşlar mahalle, sokak adlarını yazacaksınız ve ben de onlardan otuz altmış tane falan göndereceğim. üç yüz altmış tane yok, yirmi tane kart. Ama sadece kaç kişi arkadaşlar? üç kişi. beş değil, üç. Maalesef üç kişi. Arkadaşlar video o videomu da açacağım. Ali yedi sattım bu arada, o videomu da izle, izlemeyi unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.